Sevgili Kova burçları, 15-21 Eylül haftası sizler için hem içsel güçlerinizi toparlayabileceğiniz hem de dış dünyada önemli fırsatlarla karşılaşabileceğiniz özel bir dönem olacak. Mars'ın 9. evinizdeki hareketi kariyeriniz, yolculuklarınız, eğitim hayatınız ve fiziksel gücünüz üzerinde son derece destekleyici etkiler yaratıyor. Bu süreçte ister iş, ister eğitim ya da sağlık amaçlı olsun yolculuklar için yollarınız çok açık olacak. Hatta taşınma olabilir, başka bir yere yerleşme gibi konular gündeme gelebilir. Mars Kova burcunda çok iyi çalıştığında her zaman gelir kanalları da güçlenir tabii ki. Harcamaları disipline eder ve finansal özgürlüğünüzü de arttırır. Bu nedenle para akışınız hızlanacak bu hafta. İhtiyaçlarınızı daha kolay karşılayacaksınız. Uzun süredir böyle üzerinde çalıştığınız projelerde somut kazanımlar elde edebilirsiniz tabii ki. Yüksek öğrenimde veya uzmanlık çalışmalarında bulunan kova burçları içinse performans artışı, konsantrasyon ve bunun sonucunda da başarı getiriyor gibi duruyor. Yani böyle hazırlığı tamamlanmış ancak bir türlü hayata geçiremediğiniz işlerinizde bu dönemde karşılık bulması çok yüksek ihtimal sevgili kovalar. Bununla birlikte Merkür 8. evinize geçiyor. Bu konumu size böyle kaybettiklerinizi bir toparlama, itibarınızı ve özgüveninizi yeniden kazanma fırsatı sunuyor. Bu dönem ayrıca borçlar, davalar, yükümlülükler, geçmişte yaşadığınız aslında hayal kırıklıklarının üzerinize bıraktığı gölgeleri bir temizleme şansı veriyor size adeta gökyüzü. Güneşin de tabii ki aynı evde bulunmasıyla birlikte içinizde güçlü bir ses yükselecek. Bu benim kalacağım nokta değil, daha yukarı çıkmalıyım diyerek aslında sizi harekete geçirecek. Eğer iş, özel hayat veya aile içinde bir alanda tıkanıklık yaşarsanız vicdanınız veya içsel iradeniz sizi mutlaka bu durumu düzeltmeye yönlendirecektir. Adeta kendi içinizde böyle bir hakem gibi size sürekli daha yüksek bir seviyeye çıkmanız gerektiğini hatırlatacak bir ses duyacaksınız. Venüs'ün tabii ki 7. evinizdeki konumu ise ilişkilerde, evlilikte ve ortaklıklarda oldukça olumlu gelişmeleri işaret ediyor. Bu dönem hayatınızda tabii ki romantik bir yakınlık katabilir hayatınıza. Duygularınızı ifade etmek, yeni bir ilişkiye adım atmak, teklif almak ya da evliliğe doğru aslında ilerlemek son derece elverişli gibi. İş ortaklıkları, anlaşmalar, ekip çalışmaları da Venüs'ün desteğiyle daha kolaylıkla sonuçlanabilir. Ayrıca yaşam konforunuz, estetik zevkleriniz ve günlük huzurunuz da artacak gibi bu hafta sevgili kovalar. Beslenme düzeninizde, yaşam tarzınıza kadar her alanda daha dengeli bir süreç sizleri bekliyor.
Jüpiter'in tabii ki 6. evinizdeki konumu sağlık, çalışma rutini ve beceri geliştirme konularında size şans getirmeye devam ediyor. Bu yerleşim az emekle aslında büyük sonuç alma potansiyelini de arttırır. Aynı zamanda yine sezgilerinizi de güçlendirecektir. Hem bireysel hem de böyle ekip bazlı işlerde aslında destek alabilirsiniz. Şanslı rastlantılarla karşılaşabilirsiniz. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var tabii ki. Yönetici gezegeni Satürn retro konumda şu anda. Bu durum hem şansın yalnızca böyle soy hattınızda ya da geçmişten gelen desteklerle değil de kendi planlama, kaynak yaratma ve somut emeğinizle kazanacağını gösteriyor. Yani başarı yine sizin disiplininize, aklınıza ve çabanıza bağlı olacak. Bunun yanında geçtiğimiz günlerde aslında gerçekleşen bir ay tutulması vardı. Bu ay tutulmasının artçı etkileri önümüzdeki 7 ve 10 gün içerisinde devam edecek. Bu da bazı gecikmelere, beklenmedik böyle aksamalara yol açabilir. Tamamlanmak üzere olan işleriniz biraz daha ertelenmesi olası. Bu süreçte sabrınızı lütfen kaybetmeyin. Duygusal dalgalanmalara kapılmamanız, aynı zamanda hiçbir sonuç sorun yaşamadan ilerleyemezsiniz. Yani kapılmayın bu duygusal dalgalanmalara. Aksi durumda size bu öfke, huzursuzluk ve gereksiz kaygıyla geri dönebilir. Bu etkiyi dengelemek için günde lütfen 5 defa Şems suresini okuyun. Bu size gerçekten çok iyi gelecektir. Hem ruhsal olarak sizi güçlendirir hem de zaman zaman böyle pürüzlü enerjileri biraz yumuşatır. Özetle sevgili kovalar, bu hafta gökyüzü size hem maddi hem manevi anlamda aslında bir yenilenme, bir güçlenme fırsatı evet sunuyor. Mars kariyerinizi ve ufkunuzu genişletirken Merkür ve Güneş sizi özgüvenle yeniden ayağa kaldıracak gibi duruyor. Venüs ilişkilerde mutluluğu ve uyumu desteklerken Jüpiter sağlık ve rutin işlerinizde daha bir kolaylık getiriyor. Tek yapmanız gereken Satürn Retrosu'nun işaret ettiği gibi disiplinden, sabırdan ve kararlı çalışmadan ödün vermemek. Ay tutulmasının yarattığı bu küçük gecikmelere aldırmadan tabii ki yolunuza devam ettiğiniz sürece bu haftayı hem içsel huzur hem de somut kazanımlarla kapatma şansınız gerçekten oldukça yüksek gibi sevgili kovalar. Tekrar bir başka videoda